بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Yüce Allah, Müslümanları belli zamanlarda ve belli mekanlarda ibadetlerini daha da artırmaya teşvik etmiştir. Bu günleri mübarek, yani bereketli olarak adlandırmıştır. Bu günler sayıca az, fakat manen çok kıymetli günlerdir. Hicri takvime göre yeni girmiş olduğumuz Zilhicce ayının ilk 10 günü de işte bu mübarek günlerdendir. Bu günler hayır, bereket, saadet ve kurtuluş günleridir. Değerli izleyicilerimiz, Zilhicce ayının ilk 10 gününde gayret gösteren bir Müslüman, bunun karşılığını hem dünyada hem de ahirette mutlaka görecektir. Bu günlerde yapılan salih ameller, yılın diğer günlerinde yapılan amellerden Allah katında daha sevimlidir. Zilhicce ayının ilk 10 gününün fazileti ve bu günlerde yapılan amellerin kişiye kazandırdığı sevaplar hakkında Kur'an'da ve sünnette birçok delil bulunmaktadır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Fecre, 10 geceye, çifte ve teke, her şeyi karanlığı ile örttüğü an geceye yemin ederim. İbn Abbas ve diğer müfessirlerin de belirttiği üzere bu ayette kastedilen Zilhicce ayının ilk 10 günüdür. Şunu da belirtelim ki Allah'tan başkasına yemin etmek caiz değildir. Zira bu o şeye Allah kadar yücelik vermek anlamına gelir. Yüce Allah'ın bir şeye yemin etmesi ise o şeyin Allah katındaki azametini ve önemini vurgulamak içindir. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah katında içinde yapılan salih amelin bu 10 günde yapılanlardan daha hayırlı olduğu başka bir gün yoktur. Başka bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah katında içinde salih amellerin işlendiği bu 10 günden daha faziletli ve onun daha çok hoşuna giden başka günler yoktur. Öyleyse bu günlerde bolca tehlil, tekbir ve tahmid getirin. Yani la ilahe illallah, Allahu Ekber, elhamdülillah deyin. Büyük İslam alimi İbn Hacer şöyle demiştir. Zilhicce'nin ilk 10 gününün diğer günlerden üstün olmasının sebebi, ibadetlerin temel unsurları olan namaz, oruç, sadaka ve hac gibi ibadetlerin aynı anda ifa edilebilmesidir. Bu ibadetler başka hiçbir günlerde bir araya gelmez.
Hatta Zilhicce ayının ilk 10 gününün gündüzleri Ramazan ayının son 10 gününün gündüzlerinden daha faziletlidir. Çünkü Ramazan'ın son 10 gününde gündüzleri namaz, oruç, sadaka ve diğer salih ameller işlenebilse de hac ibadeti yerine getirilemez. Oysa hac ibadeti doğru şekilde eda edildiği takdirde Müslümanın günahlarının affedilmesine vesile olan bir ibadettir. Bu sebeple Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bu evi günaha bulaşmadan hac ederse annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz olur. Ayrıca bu günlerde yapılması emredilen ibadetlerden biri de kurban kesmektir. Bu ibadet diğer günlerde emredilmemiştir. Yüce Allah buyurur: Kendilerine ait bir takım yararları yakinen görmeleri, Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde Allah'ın ismini anmaları, kurban kesmeleri için sana Kabe'ye gelsinler. Artık ondan hem kendiniz yiyin hem de yoksula, fakire yedirin. Alimler bu ayette geçen belli günler ifadesinin Zilhicce ayının ilk 10 günü olduğunu belirtmişlerdir. Ancak hatırlatmakta fayda vardır ki Ramazan ayının son 10 gününün geceleri Zilhicce ayının ilk 10 gününün gecelerinden daha faziletlidir. Zilhicce'nin bu 10 günü içinde en faziletli olanlar ise Arefe günü ve Kurban Bayramı günüdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah katında günlerin en faziletlisi Kurban günüdür. Arefe günü Allah'ın kullarını cehennemden en çok azat ettiği gündür. Arefe günü yapılan dua, duaların en faziletlisidir. Arefe günü ve Kurban Bayramı hakkında daha detaylı bilgiyi ayrı bir videoda sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip edip beğenmeyi unutmayın. Aziz Müslüman kardeşlerimiz, şimdi sizlerle paylaşacağımız amelleri bu 10 gün içinde artırmak çok faziletlidir. Bütün günahlardan tövbe etmek. Tövbe en yüce amellerden biridir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Şunu iyi bilin ki Allah tevbe edenleri de sever, temizlenenleri de sever. Tövbenin şartları şunlardır. Dille bağışlanma dilemek, işlenen günahı terk etmek, kalpten bir daha o işe dönmeyeceğine kesin karar vermek, günaha çağıran ortamı ve kötü arkadaşları terk etmek ve hak aldığı kişinin hakkını iade etmek. Bu konuda kanalımızdaki videoyu izleyebilirsiniz.
Nafile ibadetleri çoğaltmak, namaz kılmak, sadaka vermek, Kur'an okumak, iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak, komşulara iyilik yapmak, akrabalık ilişkilerini güçlendirmek ve benzeri ibadetler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Namaz kılarak Allah'a çok secde et. Çünkü sen Allah'a her secde ettiğinde o secde sebebiyle Allah senin cennetteki dereceni yükseltir ve bir günahını siler. Başka bir hadiste şöyle demiştir. Namaz sahibi için bir delildir. Oruç ateşe karşı bir kalkandır. Sadaka ise suyun ateşi söndürdüğü gibi kişinin günahlarını yıkar. Nafile oruç tutmak. Hiç şüphe yok ki bu günlerin tamamını veya gücünün yettiği kadarını, özellikle de Arefe gününü oruçla geçirmek amellerin en faziletlilerindendir. Peygamberin hanımı Ümmü Seleme şöyle demiştir. Allah elçisi Zilhicce ayının ilk 9 günü, Muharrem ayının 10 günü, her ayın ilk pazartesi günü ve sonraki 2 perşembe günü olmak üzere 3 gün oruç tutardı. Oruçla ilgili olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ademoğlunun her bir ameli kendisi içindir. Her bir iyiliğe 10 katından 700 katına kadar sevap verilir. Yüce Allah buyurur. Oruç hariç, o benim içindir ve onun karşılığını ben veririm. Oruç tutan arzularını ve yeme içmesini benim için terk etmiştir. Çok tekbir, Allahu Ekber, tehlil, La ilahe illallah ve tahmid, elhamdülillah getirmek. Yüce Allah buyurur. Kendilerine ait bir takım yararları yakinen görmeleri, Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde Allah'ın ismini anmaları, kurban kesmeleri için sana Kabe'ye gelsinler. Başka bir ayette de şöyle buyurur. Sayılı günlerde eyyamı teşrikte telbiye ve tekbir getirerek Allah'ı anın. Abdullah İbni Ömer rivayet eder ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Teala katında içinde salih amel işlenen bu 10 günden daha faziletli ve onun daha çok hoşuna giden başka bir gün yoktur. O halde bu günlerde çokça tehlil, tekbir ve tahmid getirin. Tekbiri topluca değil, herkes kendi başına söylemelidir. Çünkü cemaat halinde tek bir sesle tekbir getirmek bidattır. Böyle bir uygulama ne peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem ne de sahabelerden sabit olmamıştır. Tekbirler farz namazlardan sonra özel olarak, diğer vakitlerde ise genel olarak söylenir. Bayram tekbiri şu şekilde söylenir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Hac ve umre yapmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bu eve gelirse, Kabe'ye hac ya da umre ziyareti yaparsa ve bu esnada tartışmazsa, günah işlemezse, annesinin onu doğurduğu gün gibi günahsız olarak geri döner. Bayram namazı kılmak ve kurban kesmek. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Şimdi sen Rabbine kulluk et ve kurban kes. Zilhicce ayının ilk 10 günü içinde en faziletli gün Kurban günüdür ki bugün de kurban kesilir ve bugün Müslümanın kutsal bayramı olan Kurban Bayramı'dır. Müslüman olarak hepimiz şüphesiz ki kurban keseceğiz. Allah'ın izniyle sonraki videolarımızdan birinde kurban kesmek hakkında hangi hayvanlardan ve nasıl kesileceğiyle ilgili bilgi vereceğiz. Değerli Müslüman kardeşlerimiz, hatırlatmak isteriz ki içinizden kurban kesecek olan kimseler, Zilhicce ayı girdikten sonra kurbanlarını kesene kadar saç, tırnak ve vücut kıllarından hiçbir şey almamalıdırlar. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zilhicce ayı girdiğinde kurban kesmek isteyen kişi tırnaklarından ve kıllarından almasın. Bu sebeple Zilhicce ayının girmesine az kalmışken hazırlığınızı yaparak temizlenin. Tırnaklarınızı ve kıllarınızı alın ki bu 10 gün boyunca çok uzamasın. Son olarak Yüce Allah'tan bu mübarek günlerde ona layık bir şekilde ibadet edebilmeyi her birimize nasip etmesini dileriz.